Al. Sana yemek de getirdim. Konuşursun artık değil mi?
Dima. Hadi bak söz verdim, sonra ailene götüreceğim seni. Hadi.
Yetti be, yetti. Bana bak kızım, yut ağzındaki lokmayı. Yut, yut çabuk. Konuş. Paramı çalan Yakup'la kardeşi nerede? Öt.
Neredeler bilmiyorum. Ama nereye gelecekler biliyorum.
Nereye söyle?
Harun buraya gelecek. Anlaşmıştık. Yakup da onunla gelir.
Hazreti Kaab Camii imamı Yusuf Güneş. Ne iş bu?
Bakalım internetten. Heh. Hı. Bu imam bir vakıf kurmuş. Devlet de ona Hazreti Ka'b Camii lojmanında yer vermiş.
Ne?
Orada kimsesizlere yardım ediyormuş.
Kız, bu Yakup'la Harun ne zaman gidecekler İmam Efendi'nin yanına?
Onu bilmem. Senden kurtulur kurtulmaz orada buluşacaktık Harun'la.
Benim mekanımdan çocuk kaldıran Gülayşe, o çocukları kendi elleriyle götürür İmam Efendi'nin yanına. Değil mi lan Pamir?
Yani abi.
Buyur, kimi aradın?
Ben Menderes Bey'le görüşeceğim de. Kendisi evde mi acaba?
Bekle burada.
Ne oldu Tahsin?
Nizam Bey'im, bir adam var kapıda. Menderes Bey'le görüşmek istiyormuş.
Kimmiş bu saatte?
Bilmem ki beyim. Tek gözü bantlı garip bir adam.
Gözü bantlı bir adamın bu saatte seninle ne iş olabilir Menderes?
Ay Menderes, o benim kuaförüm. Geçen saçımı boyattıydım, parasını vermeyi unuttum ben.
1.200.000 doları şirket hesabından çektin de... karıyın boya badanın parasını ödeyemiyorsun da milleti kapıya mı getirtiyorsun Menderes?
Ben gidip ödeyeyim.
Ay dur. Ben de geleyim. O şimdi senden fazla para alır.
Nermin, biraz daha çorba içseydin kızım. Hastalıktan yeni kalkmışsın madem şifa olurdu.
Sağ olun. Hiç iştahım yok.
Hadi git çağır da gelsin.
Eceline müsaade, ne işin var burada?
Beyim kaç kere aradım açmadın telefonunu. Açsaydın gelmeme gerek kalmazdı. Nazmiye kız. Nasılsın yeğenim?
İyiyim dayı. Sağ ol. Da sen niye geldin? Sana buraya gelmeyeceksin demedik mi? Hadi git şimdi buradan.
Dayıya git buradan denir mi kız? Ayıp ayıp. Görüyorsun değil mi bak Menderes Bey'im? Bu yeğenler çok vefasız oluyor. Bak benimki beni evinden kovar. Senin yeğenin senin paraları çalar. Ayıp, ayıp.
Niye geldin söyle.
Yeğenin Hazreti Kaab Camii'ne gitmiş. Bu benden kurtardığı çocukları oraya götürmüş.
Hazreti Kaab Camii mi?
He.
Tövbe. Cami basmaya kalkmayacaksınız değil mi?